Evet arkadaşlar. Ben şimdi bütün parkın videosunu çekeceğim. Videoyu beğenmeyenler videoya like atsın. Beğenenler videoyu beğensin. Şimdi arkadaşlar. Buradan mı kayalım? Evet, oradan.
Evet, en yüksek kaydırakla kaymaya başladık. Değil mi?
Evet. Annem de yakıyor, siz onu görüyorsunuz. Bismillah. Şimdi nereden kayalım? Buradan mı kayalım? Tamam.
Gel, duymadık onu. Yaklaş söyle söyleyeceğini. Heh.
Şimdi buradan mı kayalım? Tamam. Buradan çıkabilenler de
Bağıra bağıra söyle.
buradan çıkabilenler de videoyu hiçbir şey yapmasın, bakmasın. Şimdi şimdi şuradan mı kayalım? Tamam.
Evet.
Buradan kayalım. Kızmayın. Tamam. Üstüme kayıyorsunuz ama. Korkuyorum ben. Korktum. Allah.
Ne dediniz YouTuber Bey, anlamadık.
Burada düşerseniz burada diye ağlarsınız.
Dikkatli mi olmamız gerekiyor?
Evet.
Tamam YouTuber Bey. Evet, şimdi ne yapıyorsunuz?
Şimdi ne yapıyoruz? Salınacağız.
Tahterevalliye binmeyecek misiniz?
Hayır.
Tamam, geliyorum. Peşinizdeyim. Ben tutayım isterseniz. Evet. Evet, şimdi nasıl sallanıyorsunuz? Kendi başınıza sallanabiliyor musunuz?
Sallanabiliyorum.
Evet. Böyle mi yapacağız? Evet. Duygularınızdan bahsedin birazcık.
Videoda duygu bahsedilir.
Bahsedilir.
Bahsedilmez. Ben de bahsetmiyorum. Videoda duygu bahsedilmedi.
Ama Sertaç abi bahsediyor.
Bahsetmiyor oğlum, bahsetmiyor. Hiç bahsetmiyor. Bahsetmiyor.
Tamam, devam edin. Hızlandırayım mı sizi YouTuber Bey?
Yok, hızlandırma.
Hızlandırayım, hızlandırayım. Siz
Tamam ya. Amudayı uçurma bak, döverim.
Nasıl?
Ay, uzaya uçurma dedim. Gel. Evet, şimdi sallanıyorum. Uzaya uçacağım az sonra. Uzaylılarla tanışacağım. Sonra yere düştüm. Ya sonra yastıkların üstünde uçacağım.
Çok iyi. Evet. Başka?
Sonra tam şuraya düşeceğim. Sonra da geleceğim.
<clears throat> Bir de tahterevalliye çıkın isterseniz. Olur mu? Onu da gösterin çocuklara.
Olur.
Hmm.
Öyle şöyle yapayım. Sonra.
Dikkat edin düşmeyin.
Yeter tut oğlum. Bırak ya.
Evet.
Hile. Tamam. Şimdi tahterevalli.
Şimdi nereye gidiyor?
Oyuncusu
Hı.
oturak. Orada oturacağız, sonra videoyu kapatacağız.
Tamam. Tahterevalliye mi bindiniz şimdi?
Evet.
Karşınıza da kilolu biri mi bindi?
Evet.
<laughs>
Ya o sensiz biliyor musun? Sensiz.
Yok canım, başkası binmiş. Evet.
Ya, yalan söylüyorum.
Buraya da bindik. Şimdik.
Şimdi birazdan videoyu kapatacağız.
Oo, çok iyi. Park maceramız burada sona mı erdi?
Yok hemen. Hala kardan adam vuruyor. Yaş gelsin erkek. Esprin nasıl?
<laughs> Çok iyi. Bayağı, bayağı espri anlayışınız yüksek. Kimden aldınız bu özelliğinizi?
Sen nerelisin?
Niğde.
Niğdeli.
Evet. Yani.
Niğdeli. Yok, Niğdeli değilsin. Sen tamamen delilisin. O espriyi ben yaptım.
Aşk olsun.
Şimdi diyor birazdan bitecek.
Çok iyisiniz. Kapatalım mı videoyu? Heh, daha devam mı ediyor?
Şimdi şu depoya bakın. Depoya bakın, niye koyamamışlar? Polis abi. 155. Polis bey. Şu depoyu boyamışlar. Niye acaba? Tamam.
Kapatıyorum videoyu. Bir şey diyor musun başka?
Yok, kapat.
Hı.
Bu video iyi miydi, kötü müydü? Kötü diyenler videoyu bir şey yapmasın ama beğenenler de
Like atsın.
hem like atsın hem de videoyu beğensin. Video kapanıyor.
Çok iyiydiniz.